Hepinize selam, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte craftrise, Skywars vesaire oynayacağım. Yani videoyu ve kesmeyeceğim. Ee, videonun başında da gördüğünüz gibi dolandırıldım. Aslında benim itemlerim gitmedi. Sadece arkadaştan aldığım itemler gitti. Ee, Discord'umdaki admin olan arkadaşımdan almıştım. İsmi Adaberk. otuz üç tane guardım vardı. Ee, ondan aldım. Ve e, hani he, adamlar sabahın köründe, ben sabahlamıştım o gün. Uykulu olduğum bir zaman boş bir anımı yakalayıp e, Hüseyin abinin hesabın gibi e, Discord hesabı açıp benden şifreyi aldılar. Yani nasıl yedim bilmiyorum, kendimi aptal gibi hissediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Depom vesaire gitti. P V P itemlerin her şey gitti. E, zaten kalanı da Adaberk'i karşılanmaya çalıştım. Başka yapacağım bir şey yoktu çünkü. E, yani CraftRise'da daha çok video gelecek bu saatten sonra. Son oyuncuda bu saatten sonra video gelir mi bilmiyorum. Çünkü ne zaman bir kasılma çabası, bir klan açma çabasında bulunsam her şeyim elimden gidiyor. kırk guardla ban yedim. Ondan sonra e, otuz üç guardla bir daha ban yedim. Veya otuz dört tam hatırlamıyorum. Daha sonra e, bir elliye yakın spamlarla bir daha ban yedim. Şimdi de e, bu dolandırılma mevzusu oldu. Yani sabah saat dokuzunda oynuyordum. Maden vesaire yapıyordum. A F K atmıştım yan çarlardan. Mis gibi takılıyordum yani. Bir anda orospu çocuğu e, yirmi guard e, işte neydi ben geleceğim vesaire falan fistan yaptı. Ondan sonra ben de klan açıyordum. Hatta daha Discord'umda klan e, spawner yeri alım vesaire vardı. Gör, e, daha yeni görmüşsünüzdür belki. Daha yeni açtım. Daha bilgileri yazmamıştım. Guard topluyordum. Arkadaşlardan borç almıştım. Çünkü guard alacak şeyim yoktu. Durumum yoktu. E, yapacak bir şey yok. Giden gitti. Ama hani keşke benim itemlerim gitseydi de bizimkilere şey olmasaydı. Yük olmasaydım yani. Adamlar gıkını çıkartmadı. Yine benim için kasılmaya çalışıyorlar. Gerek yok dedim. Çünkü oynamak istemiyorum artık. Çünkü Titanium dolandırıcılardan ve gö- sesi götünden çıkan veletlerden ibaret artık. Kanka tekimden çık, kanka tekimden çık diye laf atan bir tane bebe, bebenin sunucusunda oynamaktansa yani oynamamayı tercih ederdim ya. Çünkü gerçekten hani boku çıkmıştı. Bütün gün boyunca birbirini dolandırmaya çalışan velet sürüsü. Ayrı olarak sadece P V P'lerde hile açıp ne bileyim sağa sola şey yapan bir kitle olmaya başlamıştı. Çünkü son oyuncu bozuldu benim gözümde. Haksız yere de bir, bir ton hesabım ban yedi zaten. Yani ne zaman gelişsem hesabımın anası sikiliyor açıkçası.
Ee, o yüzden ben bir daha son oyuncuda gelişmemeye, oynamamaya karar verdim. Hesabımı geri aldım ama deponun vesaire anası sikilmiş bir şekilde geri aldım. Orospu'nun doğurdukları gayet e, deponun anasını sikmiş. Ananı sikeyim ya. Bir şey de doğru gitmiyor ki. Al işte. Video atıyorum, şerefsiz oluyorum. Video atmıyorum, yine şerefsiz oluyorum. Neyse. Ha, bu saatten sonra yüksek ihtimalle son oyuncuyu oynamayacağım. Oynarsam da videosunu çeker miyim bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. YouTube'da artık yeni bir e, şey deneyeyim dedim. Çünkü yapacak hiçbir şey yok cidden. Ben bir daha o, o kadar item toplayamam. Toplarım ama yine de gideceğini bildiğim için hiç gerek yok. Ananı sikeyim, sen ne M C kafa adamsın ya. Öyle işte. Bir part daha atayım. Ondan sonra şey yapayım. Hayır yani sabahın saat sekizinde niye böyle bir av ararsın kendini anlamıyorum ya. iki yüz üç yüz liranın derdine düşecek elemansan gel anana bir iki posta atayım da vereyim sana o üç yüz lirayı. Orospu evladı. Buradan o videoyu da izliyor biliyorum. Çünkü bana söylemiş senin videolarını izliyorum diye. Senin ölmüşlerin amına bilardo sopası sokayım. Öyle yani, başka da bir şey demek istemiyorum. Kafayı yersin ya cidden. Ya sen de bir siktir git. Neyse. Bu videoluk da bu kadar olsun. İyi oynayıp iyi oynamak çok e, um- umurumda değildi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.